Êvar baş. Îro Newroz e, Newroz rojek pîroz e, Newrozê we hemûyan pîroz be. Newroz pîroz be. Kaç gündür Kürtler hem Kürdistan'da hem diasporada hem de bulundukları her yerde, dünyanın her ülkesinde tek tek gruplar halinde kitlesel olarak coşkulu Newroz kutlamaları gerçekleştiriyorlar. Newroz Kürtlerin bir varoluş, bir direniş, bir diriliş bayramı olduğu için zulme karşı başkaldırının, isyanın, özgürlük talebinin bayramı ve sembolü olduğu için Kürt ulusalcılığının, Kürtlerin tarih sahnesine çıkmasının motor gücü olduğu için böyle bir ulusal kimliğin şekillenmesinde önemli bir yeri olduğu için Kürtler açısından aslında vazgeçilmezdir. Evet, Newroz aynı zamanda Orta Doğu halklarının, Asya halklarının da bayramıdır. Ancak Demirci Kawa önderliğinde zalim Kral Dehak'a karşı baş kaldıran Kürtler, Med Kürtleri tarihin derinliklerinden bugüne kadar getirdikleri özel, kendilerine özgü dediğim gibi bir direniş, diriliş bayramı olarak Nevroz'u kutluyorlar. Bugün de hem Rojhılat'ta, hem Rojava'da, hem Başur'da, hem Bakur'da, hem de Türkiye'nin metropollerinde ve bir de Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde, Amerika'dan Japonya'ya kadar dünyanın çeşitli ülkelerinde Newroz kutlamaları vardı. Newroz kutlamaları aslında birkaç gün öncesinden başlamıştı. Kürtler dediğim gibi sokaklara taştılar, ateşler yaktılar, ateşlerin etrafında halaylar çektiler, sloganlar haykırdılar. Kürtler özgürlük taleplerini, özgürce yaşama iradelerini, kendi ülkelerinde iktidar olabilme arzu ve istemlerini bu Newroz üzerinden bir kez daha ifade ettiler. Kendilerini köle statüsünde tutmaya çalışan, kendilerini baskı, zulüm altında tutmaya çalışan sömürgeci devletlere, Türkiye'ye, İran'a, Irak'a, Suriye'ye de tepkilerini gösterdiler. Rojhilat'ta Newroz ateşleri İran ahlak polisi tarafından öldürülen Jina Mahsa Amini'nin mezarının başında babası tarafından yakıldı. Çok anlamlıydı. Rojhilat Kürtleri İran güvenlik güçlerinin bütün saldırılarına rağmen, kurşunlamalarına rağmen, 30'un üzerinde yaralıları olmalarına rağmen, çünkü hedef gözeterek ateş ettiler. Çoğu çocuk, bir sürü insan da Rojhilat'ta yaralandı ama zaten uzunca bir süredir Jina Mahsa Amini gösterilerinden bu yana Rojhilat ayakta. Dünden beri de yine bütün şehirlerde ayaklandılar. İran'ın bütün baskılarına rağmen sokakları doldurdular, ateşler yaktılar, halaylar çektiler. İran rejimine karşı özgürlüklerinden, temel hak ve Haklarından asla taviz vermeyecekleri mesajını haykırdılar. Rojava'da yas vardı. Rojava'da yat ekibini taşıyan helikopterlerin düşmesi nedeniyle hayatını kaybeden insanların yası tutuluyor. Yarın da onların cenaze törenleri var. Cenazeler Başur'dan Rojava'ya götürüldü. Haseke'deler. Yarın saat 11'de bir tören yapılacak. Buna karşın yine de Rojava'nın 11 kentinde insanların kitlesel olarak Newroz alanlarını doldurduğu, coşkulu kutlamalar yaptığı, dediğim gibi bir burukluk vardı, bir yas da vardı işlerinde. Buna rağmen yine Nevruz'un ruhuna uygun bir biçimde direnişlerini, dirilişlerini, özgürlük taleplerini haykırmadan edemediler. Rojhilat'ta da Rojava'da olduğu gibi görkemli kutlamalar vardı. Hem Rojhilat'ta hem Rojava'da. Zaten Başur'da bir karnaval havasında geçiyor. Başur'da eskiden Saddam döneminde, ondan önceki dönemlerde Newroz ateşleri dağlarda yakılıyordu. Şimdi iktidarın olduğu yerlerde, Kürtlerin egemen olduğu yerlerde karnaval havasında kutlanıyor. Önemli bir marka olmaya da gidiyor böyle, bu anlamda bir kültürel marka olmaya da gidiyor. Akre'deki kutlamalar bu anlamda çok önemlidir. Her zaman da Akre Newroz kutlamalarında bir karnaval etkisi yaratıyor. Yüz binlerce insan bu senede Akre'de Newroz kutlamalarını canlı olarak izlediler. Kuzeyde tabii uzunca bir süre Newroz yasaktı. Biz 90'ları da iyi hatırlıyoruz. Mesela ben 92 Nevroz'unda Cizre'deydim. Cizre'de ve Şırnak'ta bir gün sonra da Nusaybin'de Newroz kutlamalarına katıldıkları için Türkiye'nin güvenlik güçleri tarafından 117 Kürt öldürüldü. Böyle ağır süreçler oldu. Newroz yasaktı ve Nevroz'da sokağa çıkan insanlar kurşunlanıyorlardı. Panzerlerden, tanklardan ateş ediliyordu. 92 Nevroz'unu Cizre'de yaşadım, 93 Nevroz'unu yaşadım, 91 Nevroz'unu yaşadım. Yani 89'dan sonra başlayan Serhildan süreciyle birlikte Newroz kitleselleşmeye başladı. Çok ağır bedeller ödedi Kürtler ama sonuçta Newroz kutlama arzusu hayata geçti. Türkiye'nin bütün baskılarına rağmen, bütün gaddarlığına, zalimliğine rağmen Nevroz'u engellemesi mümkün olmadı. Kürtlerin bu konuda ödedikleri ağır bedeller de oldu. Nevruz şehitlerini de saygıyla anmak gerekiyor böyle bir günde. Dolayısıyla Nevruz'un önüne geçilemedi. Bugün Kuzey Kürdistan'da da, Türkiye'nin metropollerinde de Kürtler ve dostları özgürce Nevruz kutluyorlar. Bütün baskılara, engellere rağmen kendi taleplerini haykırıyor. Kendi kültürel derinliklerinden taşıyıp getirdikleri bugünün anlam ve önemine uygun kutlamalar gerçekleştiriyorlar. Diasporada da öyledir. Kürtlerin bu Nevruz tutkusu, Nevruz coşkusu elbette dünyada da yankısını buluyor. Kanada Başbakanı kaç yıldır düzenli olarak Nevruz mesajları yayınlıyor. Dün de öyle Nevruz mesajı yayınladı. Dün ayrıca Beyaz Saray'da Biden, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden bir Newroz resepsiyonu verdi. Kürt temsilciler de o resepsiyona katıldılar. Rojava'nın, Rojhılat'tan, Güney Kürdistan'dan, Bakur'dan Kürtler de oradaydı, o resepsiyondaydı. İranlılar ağırlıktaydı. Biden konuşmasında da ağırlıklı olarak İranlı kadınlara değindi. Zor günlerde bu Newroz kutlanıyor dedi. İranlı kadınlara ve İran haklarına ağır zulüm ediyor dedi. Biz de dedi dostlarımızla birlikte İranlı yetkililerden bunun hesabını sormaya, o sorumluluklarını onlara hatırlatmaya devam edeceğiz dedi. Biden ve eşinin verdiği resepsiyon da önemliydi. Dediğim gibi Kürt temsilciler de oradaydı. Özellikle Rojava temsilcisi Sinem Muhammed'in orada olması, Biden'la bir selfie çekmesi de önemliydi. Dolayısıyla dediğim gibi Newroz bir Kürt markası olarak da dalga dalga dünyaya yayılıyor. Önemlidir. Yeni bir başlangıcın, yeniden dirilişin, zulme karşı isyanın, mücadelenin günüdür Newroz. Bu anlamda, bu anlamına uygun olarak kutlayan herkesin de Nevroz'u kutlu olsun. Nevroz'da dediğim gibi bütün Kürdistan'da, dört parçada ve diasporada Kürtlerin özgürlük talepleri öne çıktı. Buna bağlı olarak bir takım alt başlıklar vardı ama esas olarak Kürtler özgürlüklerini haykırdılar. Bu konuda mücadelelerinden vazgeçmeyeceklerini haykırdılar. Böyle bir irade beyanında bulundular. Bu da önemliydi. Kuzeydeki Nevrozlara, Nevroz'un bu anlam ve önemine ek olarak seçimler bir de Öcalan üzerindeki tecrit de damgasını vurdu. Kuzey Kürdistan'da kutlanan Nevrozlarda yapılan konuşmalarda, atılan sloganlarda bu talep öne çıktı. İmralı'daki tecritin bir an önce kaldırılması, orada avukat görüşmelerinin, aile görüşmelerinin sağlanması talepleri öne çıktı. YNK lideri Bafel Talabani de Diyarbakır Nevroz'una gönderdiği mesajı da buna yer verdi. Önemliydi. Afrin'de kan döküldü. Afrin işgal altında. Afrin'de Türkiye'nin ve Türkiye'ye bağlı cihadist çetelerin işgali var orada. Orada bir cihadist çete, Ehrar al-Şarkiye dedikleri Caşularlar, dün Newroz kutlamaya çalışan Cinderes'te Kürtlerin üzerine ateş açtı. 4 Kürt hayatını kaybetti. Kürtler bugün yas ilan ettiler. Afrin bölgesi Kürtleri bir miting yaptılar. Kitlesel bir cenaze töreni daha doğrusu. Şehit edilen bu 4 Kürdü toprağa verirken ciddi tepkiler de ileri sürdüler. Sloganlarından, feryatlarından bunu anlıyoruz. Dolayısıyla tabii ki bu cinayetin sorumlusu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Sonuçta Afrin onların işgali altındadır. Ama bu işgalden sonra artık neler olduysa El Nusra tekrar Afrin'e geri döndü. Afrin'deki Kürtlerle bir görüşme gerçekleştiği söyleniyor El Nusra lideri Colani'nin. Ne kadar doğru bilemiyorum ama sonuçta Afrin'de El Nusra da vardı. Geçmişte de gelmişti. Bu cihadist çetelerin çoğu işte El Nusra'ya bağlı ama hepsi Türkiye'ye bağlı sonuçta. Orada Türkiye'nin işgali var, Türkiye'nin iradesi, otoritesi var. Dolayısıyla işgal altındaki Afrin'de kan dökülmesi, 4 Kürdün katledilmesi de önemli bir gündem maddesi olarak öne çıktı. Bu cinayeti de kınamak elbette gerekiyor. Dolayısıyla Afrin'dekiler zaten ağır bir bedel ödüyorlar. 5 yıldır bu işgal altında Afrin, Şehba bölgesine sürülmüş, Rojava'nın, Suriye'nin değişik bölgelerinde yaşamak zorunda kalmış Afrinler ağır bedeller ödüyorlar. Bir de işte şimdi bu Cinderes'te sağda solda hayata tutunmaya çalışan Kürtler kendi ulusal taleplerine, Nevrozlarına sahip çıktıkları için katledildiler. Bu da gerçekten acı bir olaydı. Dolayısıyla Afrin'deki dramın, Afrin'deki mezarimin, insanın karşıtı suçların hiçbir zaman gündemden düşmemesi gerekiyor. Afrin'le her gün her zaman dayanışma içinde olmak lazım ve dikkatlerin sürekli Afrin üzerinde olması lazım. Çünkü orada gerçekten Kürtlere deyim yerindeyse kan kusturuyorlar. Bir önemli açıklama bugün KCK'nin eş başkanı Cemil Bayık'tan geldi. Cemil Bayık da bir Newroz mesajı yayınladı. Kandil'deki Newroz kutlamasına bir video mesaj gönderdi. Süreçle ilgili değerlendirmeleri var, seçimle ilgili değerlendirmeleri var. Ancak esas olarak Bayık, deprem nedeniyle ilan ettikleri eylemsizlik kararının yapılan saldırılar neticesinde geçersiz kılındığını söyledi. Boşa çıkarıldı dedi eylemsizlik kararımız. Bizden bu kararı isteyenler eylemsizlik kararı aldıktan sonra buna sahip çıkmadılar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de saldırılarını arttırdı. Hatta yoğunlaştırarak arttırdı. Dolayısıyla almış olduğumuz bu karar geçersiz kılındı dedi. Önemliydi yani çünkü eylemsizlik kararının ortadan kalkmış olması zaten Başur'dan ve Kürdistan'ın değişik bölgelerinden epey bir süredir saldırı haberleri geliyordu depreme rağmen. Demek ki bir eylemsizlik kararı, bir ateşkes fırsatı, savaşı sona erdirecek bir girişim daha. Böylece Türkiye'nin saldırıları nedeniyle, devletin izlediği savaş politikası nedeniyle boşa çıkarıldı. Önemlidir çünkü önümüzdeki günlerde bu çatışmaların artacağı, yayılacağı anlamına da geliyor. Kaldı ki Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün Irak'ın Başbakanı Sudani'yi ağırladı. Türk ve Irak Savunma Bakanları da bir araya geldiler, görüşmeler yaptılar. Türkiye Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada PKK terörüne karşı diyor ortak mücadele konuşuldu. Son terörist kalıncaya kadar mücadelemiz devam edecek. Bunun Irak'ın toprak bütünlüğüne herhangi bir zararı yok. Aksine işte Irak'ın toprak bütünlüğü, komşularımızın güvenliği bizim için önemlidir diye Bir Milli Savunma Bakanlığı'ndan Türkiye'nin açıklama geldi. Erdoğan'ın da Sadun ile pazarlık yapacağı söyleniyor. Şengal'le medya savunma alanlarıyla ilgili. Epey bir süredir Türkiye seçim atmosferine de girmiş birileri ya Erdoğan çok sessiz, çok sakin görünüyor. Bu seçimde işte Millet İttifakı bir parça önde, Kılıçdaroğlu'nun hamleleri sonuç verdi. Anketlerde Kılıçdaroğlu önde görünüyor ama Erdoğan'da da bir sessizlik, bir sükunet var deniyor. Bunu birçok çevrede merak edenler var, tartışanlar var. Erdoğan'ın öyle anlaşıldığı kadarıyla bu Irak Başbakanı'nı davet etmesi ve bu uygulanan protokol ve görüşmelerin konu başlıklarına baktığımız zaman Erdoğan'ın geçmişte yaptığı gibi bir kez daha seçimle savaşı iç içe yürüteceği anlaşılıyor. Belki de bu sakinliği, belki de bu sessizliği bunun neticesidir. Erdoğan geçmişteki seçimleri içeride ve dışarıda savaşı kışkırtarak, geliştirerek, hayata geçirerek kazanmıştı. Son bir defa yine herhalde şansını savaş üzerinden deneyecek. Seçimle savaşı iç içe götürecek. Türkiye'deki o ırkçı, milliyetçi damarı yükselterek sandıklardan kendine oy devşirecek. Öyle görünüyor. Dolayısıyla Türkiye-Irak görüşmeleri de önemli. Onun da önümüzdeki günlerde bir takım sonuçları olabilir. Günün değerlendirmesi böyle. Yeniden görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Nevrozunuz kutlu olsun. Newroz pîroz be. Êvar baş.